Merhaba arkadaşlar, yeni videodan herkese selamlar. Pazar günleri açılışımızı hep arabadan yapıyoruz. Çünkü pazar günü birlikte olunca eşim beni, canım kocam dışarı çıkartıyor. Değil mi? Oğlusunu gezdiriyor. Şimdi markete gidiyoruz, işte alışveriş yapacağız. Aslında gönül isterdi ki bir market alışverişini böyle hep çekeyim ne aldıklarımı ama Kıvanç'la o çok zor. Çünkü yani birimiz illa onun peşine gitmesi gerekiyor. Öyle şimdi çıktık. Saati zaten bugün de hava çok sıcak olduğu için geç çıktık. Saat şu an yedi. İşte alışverişimizi yaparız. Oradan sonra böyle bir parka gideriz. Bir içecek bir şey alırız aşkım. Soğuk Nescafe gibi bir şey.
Soğuk bir şeyler alırız.
Orada içeriz, hem Kıvanç da oynar. Öyle. Değil mi oğlum? Annem? Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz annem? Böyle biz oğlumla aynı giyindik bakın.
Şöyle ben de böyle giyeyim.
Babası da ama üstün siyah altın mavi canım. Size de bir gün öyle bir kombin yaparız aşkım. Tesadüfen böyle oldu. Böyle oğluşumla. Değil mi annem? Atti gidiyoruz. Atti gezmeye. Migros'a geldik arkadaşlar. Şöyle. Ne oldu annem? Kıvanç koşma annem, gel. Ah, ah buradaymış. Benim oğlum çok yakışıklı bugün. Aşkım inşallah alacaklarımızı unutmayız. Bak maden suyu bir görmüşken alalım.
Hadi sür baba.
Hadi nasıl araba sürüyorsun sen? Sür bakalım. Sür. Ay benim oğlum büyümüş de araba sürüyor ya.
Evet diyecek daha sarhoş.
Maşallah maşallah. <laughs> Evet. Bip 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 yapıyor. Hadi sür, han han yap. Hadi yap annem, yap. Hızlı hızlı sür.
Şimdi bu tarafa döneceğiz baba. Dön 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 dön. Dönmek senin işin baba.
Heh, aferin.
Şimdi bu tarafa döneceğiz. Bu tarafa, bu tarafa dön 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 dön.
Evet, babası bir bip yap. Ah. Arkadaşlar dışarıdan geldik. Alışverişe gitmiştik söylediğim gibi. E, Migros'a gittik. Oradan çıktık. E, Gross Market'e girdik. Oradan da birkaç bir şey aldık. Sonra anneme gittik işte. Öyle bahçede biraz oturduk. Sonra eve çıktık. İşte orada oynadık. Orada ben yemek yedim. Kıvanç da biraz oynadı falan abisiyle. Öyle eve geldik. Şimdi Kıvanç'ı yatırdım, yemek yedim. Öyle. E, aldıklarımızı göstereyim. Ya daha doğrusu yani böyle videolar çok seviliyor, izlendiği için paylaşıyorum. Normalde de ben mesela izlerken böyle alışveriş videolarını çok seviyorum izlemeyi de. O yüzden hani aldıklarımı da size göstereyim dedim. Bu aldıklarımız hem Migros hem de Gross Market. Şöyle göstereyim.
Yani şuradan çok yakından gözükmez ama Migros'taki alışveriş, alışverişimiz bin beş yüz altmış dört lira tutmuş. Gross Market'teki de altı yüz on altı lira tutmuş. Öyle yani iki bin iki yüz lira düz hesap değiş deyiverin. Şimdi al-, göstereyim aldıklarımı. Şöyle bir tane haşhaş aldık, çekilmiş haşhaş. Ee, bundan böyle haşhaşlı börek yapacağım. Börek mi diyorlar artık, neyse. Katmer gibi mi? Ondan yapacağım. Size de çekerim yaparken. Ee, böyle kuru kayısı aldık. Kıvanç bunu seviyor. Ondan sonra kaşar peyniri aldık. Böyle hani rendelemek için, hani çok yemek için değil de tost için.
Yemekler için.
Yani tostlarda işte böyle yemeklerde. O yüzden ondan aldık. Eşim de burada yanımda beni izliyor. Seni izleyeyim dedi. <laughs> Şöyle içecek aldık bir tane. Yani soğuk çay. Böyle Nescafe aldık. Bunların fiyatı uygundu. Böyle iki tane Nescafe aldık. Böyle önceden biber salçası çok kullanmıyordum ama geçenlerde bir aldım. Ondan sonra gerçekten biber salçası lezzet veriyor yemeklere. O yüzden böyle Migros'un iki tane elli liraydı galiba. İki tane aldık.
kırk küsur liraydı ya, uygundu.
Bulunsun diye. kırk, kırk yedi mi kırk sekiz mi öyle bir şeydi.
Bayağı uygundu.
Böyle bizim vazgeçilmezimiz acı biber turşusu. Yani geçen yaz yaptığım bütün acı biberlerin hepsini yedik. Jalapeno yapmıştım, böyle acı biber turşusu yapmıştım. Belki de on kavanoz yapmışımdır yani. Hepsini yedik. O yüzden şimdi bunu aldım. Hatta bu sene daha çok yapacağım.
Biber salçaları kırk liraymış tanesi.
kırk lira mıydı?
kırk lira.
Keşke bir tane daha alsaydık. Böyle e, Frutti'nin karpuz çilek. Ben bunu çok seviyorum. Bundan aldık. Kıvanç'a iki tane Caprisan aldık. Kıvanç gerçekten bunları seviyor. Yani bunu alıştırdığımız iyi mi oldu bilmiyorum ama geçen başka bir şey aldım. Onu içmedi. Yani çok şekerli geliyor. Bu biraz daha sanırım doğal, hani tatlandırıcı, renklendirici, koruyucu falan yok diyor. O yüzden bunu daha çok sevdi. Çocuğum ağzının tadını biliyor. Şöyle üç tane süt aldık. Şöyle göstereyim. Ondan sonra bir tane deodorant aldık. Böyle bir tane bana aldık. Şöyle şeker vanilin aldık. Bugün e, cheesecake yaptım. Limonlu cheesecake. Şimdi gösteririm size de. Tek bir tane kalmış e, şeker vanilin. Şansa baktım gördüm de yoksa yine almayacaktım. Öyle bir tane aldım. Böyle iki tane buğday nişastası aldım. Bir tanesini Sevgi ablaya vereceğim. Getirme dedi ama olsun. Bunu ona vereceğim. Böyle iki tane soğuk çay aldık. Bunları da böyle soğuk, ay kahve pardon aşkım iyi düzelttin beni.
Soğuk kahve.
Soğuk kahve aldık. Bunu sütle karıştırıp böyle buz atıp içine çok güzel oluyor.
Ondan aldık. Şöyle zeytin aldık.
Denemediyseniz denemenizi tavsiye ederiz. Kahve güzel oluyor.
Aynen güzel oluyor. Böyle yüz liralık da zeytin aldım. Böyle oğluma diş yani fırçasını böyle sürekli böyle bastıra bastıra böyle kenarlarını hep şey yaptı. Ama aldığımız hemen macunu yemek için fırçalıyor.
Fırçaladığından değil de zaten macunu yemek için fırçalıyor dişini.
Ama şey e, bayağı oldu ya onu aldığımız. Bence dört ay olmuştur yani.
Ne olmuştur canım?
Öyle, o yüzden bunu aldım. Bir de bunun kendi de kutusu var.
Normalde üç ayda bir değiştirmemiz lazım.
Yani kutusu var. O yüzden aldım. Böyle bir tane aç bitir aldık. Şimdi e, benim teyzemin kızı Esra var. O beni izliyorsa, izlerse ki bilmiyorum izliyor mu diye gülecektir. Böyle aramızda bir makarna ile ilgili bir komik bir olay var da. Şöyle hep makarna aldık Esra. Şöyle spagetti. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane.
Ama Migros'taki fiyatlarla Espros'takilerini de söyle.
Şöyle sekiz tane de makarna aldık. Ankara makarna. Sanki kıtlık girecekmiş gibi. Halil makarnaları görünce dayanamıyor. Bir sürü makarna aldık. Ee, bu da e, Migros'ta makarna aynısı yirmi bir, yirmi iki liraydı.
yirmi bir lira.
yirmi bir doksan.
Yani yirmi bir küsür, şey yirmi küsürdü.
Ha, yirmi iki.
yirmi bir yani.
İşte neyse yirmi iki, yirmi birde. Gross Market'te de e, on beş liraydı ya.
on beş.
Aradaki farka bakın. Gerçekten gezmek lazım ama hangi birini gezeceksin? Aradaki yani neredeyse iki tane alacağına bir tane bedava oluyor yani.
Yani.
Neyse bir tane de böyle streç film aldık. Şöyle soda, maden suyu aldık.
Sodalar Migros'ta altılısı otuz lira. Gross Market'te paketi doksan beş lira. Yani yirmi beş lira yine fazla Migros'ta. Gross Market yine karlı.
Aynen. Aslında Migros, Migros daha uygun diye oraya gittik ama Gross Market daha uygunmuştu. Bir de şöyle ikili aldık. Bunun iki tanesini de anneme bıraktık. Bu Beypazarı, diğeri Kızılay. Öyle arkadaşlar, alışverişimiz bu kadardı. İşte toplamda dediğim gibi bin altı yüz biri, altı yüz T L'de diğeri. İşte öyle bir fiyat tuttu. Bir de cheesecake'imi göstereyim size. Ondan sonra da biz eşimle dizi izleyelim arkadaşlar. Bu ara Netflix'ten dizi izliyoruz. Şimdi bakayım, saat gerçi geç oldu.
Netflix'ten reklam mı alıyor yoksa?
Öyle bir reklam vermezler ki keşke olsa da. <laughs> Neyse şimdi cheesecake'i de göstereyim size arkadaşlar. Cheesecake'imin güzelliği. Şuna bakın arkadaşlar. Limonlu yaptım. İki kere e, vişneli yapmıştık. Vişneli de güzeldi.
Bu da güzel.
Ama aynen ekşi güzel oluyor.
Ekşi güzel oluyor.
Ve bu da limonlu yaptım. Bunun içine biraz zerdeçal koyuyorlar. O yüzden biraz daha, gerçi kamerada daha sarı gözüküyor. Yani şu anda benim gördüğüm biraz daha böyle koyu sarı. Öyle şimdi giderken çıkarmıştım zaten soğusun diye. Şimdi soğudu. Bunu dolaba koyacağım. Yarın sabah tekrar açtığımda size gösteririm. Öyle arkadaşlar. İkinci günden selamlar arkadaşlar. Ee, şöyle cheesecake'imi göstereyim size. Dün akşam bir gece dolapta beklettim. Şimdi bunu sizlerle birlikte açacağım. Şimdi şöyle koyalım. Kameramızı da ayarlayalım. Şöyle. Bir dakika. Heh. Şimdi şunları bir çıkartalım arkadaşlar.
Vallahi videolarımda sürekli üçüncü kezdir cheesecake gösteriyorum size ama yani yapacak olanlar varsa da gerçekten tarife güvenebilir. Gayet de güzel oluyor. Yani sizin önünüzde açıyorum. Böyle çatlama, işte olmama gibi bir sıkıntısı yok. Şöyle çıkartayım. Şu kenarlardan şöyle bir açalım onu. Vallahi çok güzel. Şöyle bir kaldırayım. Nasıl arkadaşlar? Vallahi çok güzel gözüküyor. Tabii e, şu kenarlardan e, kalıbım benim tam oturmuyor. Yani Kıvanç onu biraz bozdu, üstüne çıktığı için böyle kenarları açılıyor. O yüzden boşluk kalınca şu limonlar biraz bu taraflara falan akmış. Ama sıkıntı yok. Geldi benim minnoşum. Geldi. Al bakın. Şuna bakın. Atletli.
Bak.
Parka gideceğiz de. Annem video çekiyor hep de. Ben gidemiyorum. Ay ay aman aman. Şaşkınım benim. Öyle arkadaşlar, şimdi cheesecake'i de böyle size çekeyim, dışarı çıkarayım dedim. Sonra geldikten sonra karanlık oluyor. Yani görüntü de güzel çıkmıyor. Şimdi onu buraya koyacağım. İnşallah kazasız belasız onu buna aktarabilirim. Bir dakika, önce bir şunu bir alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım hadi bakalım. Şunu elin altına koyabilirsem. Heh, şöyle oldu. Şöyle çıkarttım. Vallahi çok güzel oldu. Ben bu işi yapıyorum vallahi. Bir gün de San Sebastian yapacağım. Onu da çok merak ediyorum. Onu e, Sibel ablam yapıyordu. Ondan iki kere falan yemiştim sanırım. O da çok hoşuma gitmişti. E, Sibel abla dediğim görümcem oluyor. Canım, görümcem değil, o benim ablam. Yani benim ablam yok, o benim ablam yerine. Onu da çok özledim. Şöyle göstereyim. Şimdi gidip geleyim de o zaman tadına bakacağım. Arkadaşlar bir de evimde, e, mutfağımda ve salonumda ufak bir değişiklik yaptım. Onları da size göstereyim çıkmadan. Hemen şimdi onları gösteriyorum. Böyle daha güzel oldu ya. Şu alan daha geniş oldu. Aslında daha önce de böyleydi ama e, yani sonra bir değişiklik yapayım dedim. Şimdi tekrar eski haline getirdim. Böyle daha güzel oldu. Hemen göstereyim. Arkadaşlar şöyle. Hatta e, benim ev turu videomda şu masayı, masa e, şöylesineydi. Hani şu şekildeydi. Sandalyelerde dört tanesi böyle bir bu taraftaydı. Bir de karşılıklıydı. Ama e, yani masa şuraya, halının orta şuraya falan geldiği için hani ortası biraz kapanıyordu. Şimdi böyle daha geniş oldu. Yani şöyle koydum.
Yani şuradan da göstereyim. Şöyle. Böyle daha güzel oldu ya. Şu alan en azından daha geniş oldu. Kıvanç burada koşturur. Şöyle ortaya da şöyle aranjmanımı koydum. Böyle arkadaşlar. Şimdi salonumu da size göstereyim. Salonumu da şu şekilde yaptım. Böyle kışın ve yazın olarak değiştiriyorum arkadaşlar. Ee, yazın şöyle <laughs> şu şekilde yapıyorum. Ee, koltuğumu şöyle. Çünkü şu arkasında petek olduğu için hani kışın orasını kapatacağı için hani oraya koymuyoruz. Kışın e, hani L olarak şuradan başlıyor. Bu şekilde geliyor. Zaten ev turu videomda da izlerseniz görürsünüz. Böyle yaptım. Yani normalde şu tekli e, şuraya koyuyordum. İşte küçük sehpalarımı da e, yine buraya koyuyordum arkadaşlar şöyle. Ama böyle daha güzel oldu. Yaz olunca böyle yapıyorum. Bayrağımız da orada. Kıvancım hep onunla oynuyor. Değil mi annem? Hani bayrak nerede bayrak? Hani nerede bayrak? Hani al da hadi salla bayrağımızı. Biz dışarı çıktık. Benim oğluşum da böyle giyindi bugün. Rahatça parkta gezsin. Evet onlar pis anneciğim, çöp. Gel. Gel buraya. Hah, geç oradan. Geç geç geç. Aferin benim oğluma. Hmm. Akıllım benim, akıllım. Önce pazara gideceğiz, tamam mı? Domates alacağız. Muz alacağız sana. Limon alacağız. Sonra parka gideceğiz. Olur mu? Tamam de. <laughs> Eşek. Böyle ben de rahat bir şeyler giydim. Dur annem gel. Öyle hava yine çok sıcak. Ay aşkım oradan geç annem. Öyle şimdi gidelim pazara çıkıp gideceğiz. Biraz başından birkaç bir şey alırız. Kıvanç pek sevmiyor, kalabalıkta ağlıyor ama öyle hemen muz, domates, bir de limon alacağım. Öyle başından alıp döneriz. O kadar da durur herhalde. Öyle. Ay çok güzel. Oyna annem kumla. Ay ay. Güzel mi? Ay saçı başı kaymış benim oğlumun oynamaktan. Oynamaktan saçı başı kaymış, terlemiş. Ay güzel oğlum benim, maşallah bir sana. Videomuzun üçüncü günündeyiz arkadaşlar. Dün dediğim gibi cheesecake'i de keseyim diye size göstereyim istemiştim. Ama akşam eşime bir dilim kestim şöyle. Vallahi görüntüsünü de göstereyim, gerçekten çok güzel oldu. Yani tadı da kıvamı da her şeyi çok güzel. Yani bunun maliyeti iki yüz elli liraya geldi ama atıyorum bir dışarı çıktığınızda bir kafede bunu yemeye kalksanız zaten bir dilimi iki yüz iki yüz elli lira. Yanına da bir şey söyleseniz üç yüz lira falan oluyor. O yüzden hani canınız isterse evde yapabilirsiniz. Gerçekten çok da zor değil. Arkadaşlar yani üç aşamadan oluşuyor. Yani nasıl diyeyim, Kıbrıs tatlısı gibi ya da trileçe gibi, onun gibi. Yani şu alt kısmını ayrı yapıyorsunuz. Bunu bir de üstündeki limonlu kısmını. Hani çok zor değil, inanın yapabilirsiniz yani. Gel. Gel hadi. Gel. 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 Hadi konuş. Niye bak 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 bak. Şimdi ben konuşurken geliyor. Bak şimdi gelecek. Öyle işte. Şimdi cheesecake'imi yiyeceğim. Ondan sonra saat şu anda kaç? altıya geliyor. yedi gibi falan dışarı çıkartırım yine Kıvancı. Hem birkaç bir şey alacağım. Hem de Kıvanç dışarı çıkınca iyi oluyor. Yoruluyor. Öyle gelmedi bak şimdi. Geliyor. Na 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 nam. Na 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 na. Ne oldu? Gel gel. Arkadaşlar biz dışarıdan geldik. Kıvancı uyuttum. Çok oldu yani. Şimdi onun eşyalarını bugün yıkamıştım. Onları ütüleyeyim dedim. Yani şöyle kucak dolusu Kıvancı'nın ütülenecek eşyaları var. Şimdi onları ütüleyeceğim. Şöyle kenara koyayım. Öyle, sizler ne, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? Vallahi ben Eskişehir'de yaşıyorum. Eskişehir'de havalar o kadar sıcak ki. Bugün otuz altı dereceydi yani. Nefes alınmıyor. Bir de bizim bu ev hani sürekli güneş alan bir cephede. O yüzden çok aşırı sıcak. Yani böyle nefes alınmıyor inanın. Camları açsak da şu an hiçbir farkı yok. Yani evin içerisi kaç dereceydi? yirmi dokuz dereceydi yani. Kıvanç şimdi uyudu. Uyumadan önce odanın camını falan açmıştım havalansın diye. Öyle vallahi Allah yardımcımız olsun. İnşallah böyle geçicidir bu kadar yüksek sıcaklıklar da. Yani otuz derece olsa otuz otuz iki hadi tamam insan bir şekilde ona dayanıyor ama inanın bu otuz altı otuz yedi derece nedir ya? Daha Haziran'dayız. Allah sonumuzu hayır etsin inşallah. Öyle arkadaşlarım işte. Oğluşumun ütüle, şey, tişörtlerini ütülüyorum. Yani elimden geldiğince ütülemeye çalışıyorum. Şuna bakın minicik. Böyle ütülü daha güzel gözüküyor. Mesela bunları evde giyiyor ama böyle ütülü olunca böyle daha güzel hoşuma gidiyor. Tabii her zaman yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Hani şimdi Kıvanç bu aralar erken yatmaya başladı. on on buçuk gibi yatırıyorum mesela onu. O yüzden hani bunları yapabiliyorum. Önceden on bir buçuk falan oluyordu onun yatması. E, on bir buçukta yatırmaya gidiyordum. Bir on beş yirmi dakika sürüyordu. Saat on ikide. on ikiden sonra zaten dinleneceksin mi? Ütü mü yapacaksın? Ne yapacaksın? Evi anca toparlıyordum. Yatıyordum yani. Öyle. Şimdi şöyle güzelce ütüleyelim.
Oğluşuma sarı da çok yakışıyor. Şuna bakın. Şöylecik. Annesinin yavrusu. Pantolonu. Neyse arkadaşlar, çok uzatmayayım. Şöyle biraz uzakta kaldım ama e, inşallah videomu beğenmişsinizdir. Yine üç günlük bir video yaptım. Genelde haftada iki video attığım için hani üç gün video çekmiş oluyorum. Böyle dolu dolu güzel üç gün geçirdim. Yani geçirdik birlikte, inşallah izlersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Gerçekten sizin desteğiniz olmadan hani bu kanalı yürütemem. Yani sadece abone tuşuna basacaksınız. Yani o kadar da zor bir şey değil. Gerçekten hani beni çok mutlu edersiniz. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.